Bursa Ajansı T V'den hepinize merhabalar. Bugün Timsah Arena, yani bilinen adıyla yüzüncü Yıl Atatürk Stadyumundayız efendim. Bursaspor'un geçen hafta çoğunluk sağlanamadığı için gerçekleşemeyen kongresi az önce gerçekleşti ve tek aday olan Enes Çelik Bursaspor'un yeni başkanı oldu. Kongre üyeleri ise tek tek görüşlerini dile getirdi. Biz de Bursa Ajansı T V olarak yerimizi aldık. Az sonra o görüşleri de getireceğiz ekranlarınıza. Bizden ayrılmayın.
Sevgili bakanlarımız, milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, Bursaspor'umuzun cefakar ama bir o kadar da vefakar üyelerimiz. Öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Genel kurulumuz, kongremiz hayırlı olsun.
Babam Bursa'ya sahip çıktı, sen de Bursaspor'a Enes. Seninle gurur duyuyorum. Babasının oğlu.
Sayın Divan, çok değerli bakanlarım, saygıdeğer milletvekillerim, Büyükşehir Belediye Başkanım, siyasi partilerimizin değerli il başkanları, belediye başkanlarımız, sivil toplum örgütlerinin değerli başkan ve temsilcileri, basın mensuplarımız, Bursaspor'un vefakar genel kurul üyeleri ve taraftarlarımız, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Konuşmama son vermeden önce bir ricam olacak. Kulübümüze tebrik e, anlamında çiçek gönderme düşüncesinde bulunan bütün kesimlerin yanındayım kampanyasına bağışta bulunmaları kulübümüz açısından daha anlamlı olacaktır. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. Allah mahcup etmesin diyorum. Sağ olun, var olun.
Şu anda yüzüncü Yıl Atatürk Stadyumundayız.
Önce tesislerimizde olacak. E, tüm üyelerimiz, tüm taraftarlarımız da mazbata törenimize davetli.
Bursaspor'un geçen hafta katılım çoğunluk sağlanamadığı için ertelenmişti kongre.
E, yeni seçilmiş yönetimi ve kurul üyelerinin hepsini, herkesi sahneye davet, kürsüye davet ediyoruz.
Bugün şu anda gerçekleşiyor efendim ve tek aday olan Enes Çelik. Kendisi Bursaspor'un yeni başkanı oldu ve oylama açık olarak gerçekleşti az önce. E, bizler de hem genel kuruldan görüntüleri Bursa Ajansı T V olarak sizlere e, yansıttık. Genel kurul üyeleri de açıklamalarını dile getirdi. Şu anda yeni başkanımız e, konuşmasını gerçekleştirecek. Bursaspor Kulübü'nün yeni başkanı. Evet, e, Enes Çelik efendim, hayırlı olsun.
En büyük başkanım benim be.
Bursa Ajansı T V'ye neler söylemek istersiniz?
Sağ olun. Biz de geliyoruz mu?
Şu anda canlı yayındayız.
Vallahi inşallah Bursa'mız için, Bursaspor için hayırlı olur. Ee, güzel bir yönetim kurduk, güzel bir başlangıç yaptık. Böyle birlik, beraberlik içerisinde. İnşallah güzel günler çok yakın olacak.
Çok teşekkürler başkanım, hayırlı olsun.
Ben teşekkür ederim.
Baş... Efendim bugün yeni başkanımız seçildi. Ee, babasının izinden gidiyor diyebilir miyiz? Enes Başkan için ve genel olarak kurul, kurul için neler söyleyeceksiniz? Sizi tanıyalım.
Evet, Sungur Tekin Öztan ismim. Ben de e, doğuştan Bursalı ve Bursasporlu biri olarak e, sürecin her zaman içinde oldum. İçinde olmasak da her zaman destekçisiyiz. Bizim için bir yaşam tarzı Bursaspor. Biz Bursalılar olarak en büyük problemimiz son dönemlerde bir umut ışığı görememekti. Bugün o ışığı gördük. Bence en büyük kırılma noktası budur. Yani bu yönetimler gelir geçer. E, psikoloji çok önemli. Bizim hep bir ışık beklentimiz vardı Bursalı olarak. Şimdi artık önümüzü görüyoruz.
Dolayısıyla güzel şeylerin başlangıcı. Zaten bu şehrin potansiyeli tartışılmaz. Semt takımlarına da benzemez. Buranın e, yerlisi şehrine sahip çıkar. Bundan sonra her şeyin güzel olacağını umuyoruz ve onu bekliyoruz.
Hem genç olması değil mi? Ee, ve
Şimdi yeni başkanımız yönünden de e, aynı zamanda benim de meslektaşım, kendisi de avukat kimliği de var. E, öyle bir e, vizyona da sahip bir başkan. Ona da sonsuz başarılar diliyorum. E, ve kendisini de tebrik ediyorum bu cesareti gösterdiği için. Ve çevresinde de şehrin bütünleşmiş olması çok önemli. İnşallah çok güzel şeyler olacak.
güzel günler göreceğiz. Eski e, günlere tekrar döneceğiz diyebilir miyiz?
İnşallah döneceğiz, mutlaka döneceğiz.
Peki, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.